Sükût edişimin sebebi mi ne? Aptalları arif sanıyormuşum. Çok fay kırılacak insem derine, takkeye, külaha kanıyormuşum. Az buz savunmadım değmezmiş bire, tam gaz güvenmiştim süfli sefire. Misyonunu gerek var mı tefsire? Ulemayı yanlış tanıyormuşum. Soğudum be sıcak sandıklarımdan, ismini övgüyle andıklarımdan, zehrine bal diye bandıklarımdan, meczupları boşa kınıyormuşum. Ağzına bakarsan fethetmiş arzı, bu caka bu kibir iblisin tarzı. Unutturdu bize vacibi farzı, meğer puta tavaf dönüyormuşum.